Canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Şefaat eyle bu kemter kuluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Mümin olanların çoktur cefası, ahirette olur zevku sefası. On sekiz bin alemin Mustafa'sı, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Yedi kat gökleri seyran eyleyen, kürsünün üstünde cevlan eyleyen, Miraç'ta ümmetin haktan dileyen, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Ol çarıyar gökler yaridir, anı seven günahlardan beridir. On sekiz bin alemin serveridir, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Aşık Yunus neyler iki cihana sensiz, sen hak peygambersin şeksiz gümansız. Sana uymayanlar gider imansız, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Cümleler doğrudur, sen doğru isen, doğruluk bulunmaz, sen eğriysen. Üzenlerin üzüldüğü vakitte gelir. Durulduğu zamanları olur insanın, yorulduğu zamanlar olduğu gibi, ama ömür götüren kırıldığı zamanlardır. Bölüşerek tok oluruz, bölünerek yok oluruz. Ben sevdiğimi demez isem, sevmek derdi boğar beni. Bu dünyaya inanma, vefasın bulam sanma. Ömrün veren ziyana çoğu pişman içinde. Çalabın dünyasında yüz bin türlü sevgi var. Biri Rahman-ı Rahim, biri Şeytan-ı Racim. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi vardır. Türlü türlü cefanın adını aşk koymuşlar. Dağlar nice yüksek ise yol anın üstünden geçer. Zulüm ile abat olanın akibeti berbat olur.
Dil söyler kulak dinler, kalp söyler kainat dinler. Kimde bir güzellik varsa bilsin ki ödünçtür. Söze tarih yedi yüz yedi idi, Yunus canı bu yolda fidiydi. Az söz erin yüküdür, çok söz hayvan yüküdür. Aşk aşıkı şir eder, aslanı zencir eder, katı taşı mum eder. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Ben Ömer Hançeri. Ana rahminden geldik pazara, bir kefen aldık döndük mezara. Her kim Kur'an bilmedi, sanki dünyaya gelmedi. Davet söz ile değil, hal iledir. O hal ki kulağı sağırada görünür, gözü körede. Beni bende demen, bende değilem. Bir ben vardır bende, benden içeri. Tehi görmen hiç kimseyi, hiç kimsene boş değil. Eksiklik ile nazar erenlere hoş değil. Bir avuç toprak, biraz da suyum ben. Neyimle övüneyim işte buyum ben. Elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü. Yaratılmışı hoş gördük yaratandan ötürü. Bu dünyaya gelen gider, yürü fani dünya, sana gelen de gülmüş var mıdır? Ey Yunus, hakkı bilen söylemez hergiz yalan, ikilik ile gelen doğru yol bulmuş değil. Eğer hor, eğer hürmet kişiye sözden gelir, zehrliyle pişen aşı yemeye kim gelir? Ya Rabbena hayır eyle, Muhammed'e yar eyle, kabrimizi nur eyle, kabre vardığım gece. Amin. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa erinirim, aşkın ile avunurum, bana seni, gerek seni.
Ya elim al kaldır beni, ya vaslına erdir beni. Çok ağlattın güldür beni, gel gör beni aşk neyledi. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Aldanma dünya malına, zehir sunma balına. Düşünüp dünya hayaline dalma gözüm bundan sonra. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Biz gelmedik dava için, bizim işimiz sevda için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik. Bir bahçeye giremezsen durup seyran eyleme. Bir gönül yapamazsan yıkıp viran eyleme. Mansur'um uçdara geldim, Yusuf'um pazara geldim. Aslanım şikara geldim, velakin yatağım orada. Cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri. İsteyene ver onları, bana seni gerek seni. Kalem eğri dilli, mürekkep siyah yüzlü, kağıt iki yüzlü. Şimdi kalkıp arzu halimi yazmaya kimi mahrem kılayım? Benlik davasını bırak, muhabbetten olma ırak. Sevgiyle dolsun yürek, hoşgörülü olmaya bak. Hiç hata yapmayan insan, hiçbir şey yapmayan insandır. Ve hayatta en büyük hata kendini hatasız sanmaktır. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil. yetmiş iki millet dahi elin, yüzün yumaz değil. Olsun be aldırma, yaradan yardır. Sanma ki zalimin ettiği kârdır. Mazlumun ahı indirir şahı, her şeyin bir vakti vardır.
Hoştur bana senden gelen, ya gonca gül yahut diken. Ya hayattır yahut kefen, narında hoş, nurunda hoş, kahrında hoş, lütfunda hoş. Dünya yalan kardeşim, dünya yalan. Var mı dünyada baki kalan? Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan.